Evet,
Merhabalar Öykü Hanım.
Merhaba.
konsere değil de biçe geliyormuşuz gibi.
Ay ışıklar ne? Işık, her şey ışık.
Siz ışık isteyin, ben açayım hemen.
Yok yok şey daha henüz havada şey olmadı ya, güzel
Buyurun.
Evet, sizin ışığınız varken bu ışıklar çalışmaz.
güzel bir ışık şu an. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, tatilden tatile gelmiş gibisiniz.
Valla bu sene biraz tatil yapma şansım oldu. Yunanistan'daydım. Bayramdan önce gittim ben. Bayramda da konserlerle geçti. Şimdi de yine devam edecek konserler. Ama arada böyle kendime zaman ayırıp valla bir hafta yaptım.
Kaç gün tatil yapabilirim?
Bir hafta yaptım. Yeni şarkı çıktı. Dinlediniz mi bu arada?
Ben henüz dinlemedim ama arkadaşlarımdan dinleyen var.
Burak King. Burak King'le evet. Kingo. Bir sana güzel bir şarkı oldu. Onu çıkardık. Şimdi Tunceli'ye gideceğiz. Motor Festivali'ne. Sonra Ayvalık, Kıbrıs devam edecek konserler.
Bir sanadan biraz bahsedelim mi?
Bir sana çok güzel oldu. Burak aslında sosyal medyadan beni buldu. Uzunca bir süre mesajlaştık. Sonra bir cevap alamadım.
DM'den.
Tabii tabii bir şarkı yaptım. Tam uygun dedi. Araya zaman girdi. Bir türlü bir araya gelemedik. Sonra bir araya geldik, stüdyoya girdik, hemen kaydettik. Şarkıyı dinlediğimde zaten bayılmıştım. Yani çok flamenco vokale çok uygun bir şarkı.
Nasıl bir şarkı, bir hareketli yaz şarkısı?
Evet, trap müzik ve flamenco vokali de var zaten. Güzel de bir klip oldu. Tam böyle yaz şarkısı oldu. İddialıyım yani biraz Burak'la beraber.
<laughs> Hayırlı olsun.
<laughs> Yaz şarkısı olarak.
Bu arada tatilden bahsediyoruz ama tatilde kimlerle beraberdiniz? Onları da belirtelim ki yanlış anlaşılmalar olmasın.
Eşimle gittim Midilli'ye.
<laughs>
Sonra oradan bir arkadaşımla Fasos'a gittim. Eşimleydim ama onun da işleri olduğu için öyle çok uzun kalamadı. Sonra arkadaşlarla öyle daha sakin bir tatil yaptık.
Evet, koştur koştur Kenan Doğulu konserine geldik.
Evet.
Harbiye'deyiz.
Kenan Doğulu şarkılarını çok seviyorum zaten 90'lı yıllardan beri ama Kenan Doğulu sürekli kendini yenileyen bir repertuara ve müzik duruşuna sahip. O yüzden çok seviyorum. Belki bir gün bir şarkısını da söylerim.
Evet, her sanatçının hani gençliğinde, çocukluğunda da Kenan Doğulu şarkısı vardır kendisine ait.
<laughs> Evet. Ha, Kurşun Adres Sormaz ki. Evet ve Yakarım Roma'yı da yakarım zaten. Ya yakarım bilirsin ve Kurşun Adres Sormaz ki. Ama sonrasında dinlediğimizde ya ister istemez böyle ezberimizde olan bir sürü şarkısı var Kenan Doğulu.
Genellikle sanatçı büyüklerimiz olur ya, mesela sonradan sanatçıların düet yapma isteği olan sanatçılardan bir tanesi hep Kenan Doğulu olmuş mudur? Sizin de öyle midir?
Olabilir tabii. Çok çok yani gurur duyarım, şeref duyarım. Çok mutlu olurum. Keşke öyle bir şey olsa. Çok güzel olur.
Evet. Şu takılardan biraz çok fazla takı görüyoruz.
Ben çok seviyorum takı.
Küpe,
Kuş, at, şans, umut.
at binmeyi biliyoruz, onu biliyoruz.
<laughs> Evet, at.
<laughs> Onu gördük, şahit olduk ata bindiğini.
<laughs> Yani güneş öyle sevdiğim şeyleri taşımayı seviyorum. Şans getiriyor. Uğur getiriyor, evet.
Nal da var orada.
Atları da çok seviyorum.
Küpeleri göremiyorum. Küpelerde de değişik, birisi farklı, birisi farklı.
Küpelerde de vardı o Alparslan Selçuklu da o zaman almıştım orada oynarken. Böyle bir şey, hançer gibi bir şey. O. Burada da kuşum var. Seviyorum çok.
Biraz böyle inanç
<laughs> Biraz böyle yani sevdiğim objeleri taşımayı seviyorum. İyi geliyor. Enerjisini seviyorum.
Yunan adaları dediniz ya, Midilli dediniz.
Evet. Evet, Midilli.
Bu sene gidenler birazcık zorlanmışlar. Kapıda kalanlar falan olmuş. Siz bir mağduriyet yaşamadınız değil mi?
Ya yok, yaşamadım. Şöyle ben pazartesi günü gidilip cuma günü dönülürse iyi, iyi olur.
Paket. <laughs>
<laughs> Hafta sonu ya da böyle çok hani bayramdan önce gittiğim için ben rahattım. Yani çünkü arabayla gittik. İşte feribota geçmek vesaire zor olabiliyor hakikaten.
Fiyatlar nasıl efendim fiyatlar?
Fiyatlar evet.
Ya ben hani herkes çok hani abartıyorsunuz falan filan diyor ama en azından hani güzel ne yediğimizi biliyoruz. Temiz işte balık ürünleri olsun. Bence uygun aslında. Yani İstanbul'da, Türkiye'de hani ne bileyim o kadar şey yapamıyoruz artık.
Türkiye'de yediğiniz yemekler orada var mı ve mesela buradaki fiyatlarla oradaki fiyatlar arasında
Çuprayı kaça yediniz?
Ya ben şimdi Antep, Adana oraları bir ayrı tutalım ama.
fark? Hani orada lahmacun var mı mesela?
Yani orada hani et seviyorum, hani onu bir ayrı tutalım. Ama deniz ürünleri olsun, hani işte salataydı, böyle işte kalamar, karides, balık falan. O konuda bence çok başarılı ve de uygun. Yani biraz daha uygun.
Çuprayı kaça yediniz çuprayı?
Ya aslında iki kişi şöyle hani 35 euroya iki kişi gayet doyduk.
Bahşiş verdiniz mi?
Onlar zaten içinde alıyorlar bence.
Türkiye'de de bahşişe vergi gelecekmiş çünkü o tartışılıyor şu anda.
Ha, oraya gelecektin.
Evet.
Evet. Birçok şey zorlaştı. Öyle diyeyim.
Evet.
Gerçekten birçok şey zorlaştı.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi eğlenceler.